Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Kripto para piyasasını bugün itibariyle incelediğimiz takdirde Bitcoin yerinde saymaya devam ederken Ethereum fiyatı gayet güzel bir şekilde yükseliş yaşamaya devam etmekte. Aslında bunun sebebini inceleyecek olursak geçtiğimiz günlerde yaşanan devasa krizden kaynaklı olduğunu görmekteyiz. Baktığımızda iki gün önce Bybit borsasında tarihin en büyük hack olayı yaşanmıştı fakat Bybit borsası bunun üstesinden gayet güzel bir şekilde gelmişti. Şu an itibariyle ise Bybit borsası çalınan miktarların yerini doldurmak için Ethereum satın alımlarına başladı. Baktığımızda Ember adındaki zincir içi veri sağlayıcı Bybit'in Ethereum alımlarıyla alakalı şu şekilde bir açıklama yaptı. Bybit veya bağlı kuruluşlara ait olabilecek adreslerden bir süre önce otuz dört bin yedi yüz kırk üç adet Ethereum daha satın alındı. Bunun miktarı şu an itibariyle doksan yedi nokta yedi milyon dolara tekabül etmekte. Muhtemelen son bir iki günde Galaxy Digital, FalconX ve Wintermute üzerinden toplamda yüz altı bin dört yüz doksan sekiz adet Ethereum satın aldılar. dört yüz bin adet Ethereum'un yerini doldurmak isteyecekleri için muhtemelen üç yüz bin adet daha Ethereum satın almayı planlayacaklardır. Bu durumda önümüzdeki süreçlerde Ethereum için gayet olumlu diye düşünebiliriz. Fakat hali hazırda direnç noktalarına yaklaştığımızdan ötürü şu an itibariyle alımlar yapmak biraz daha riskli olabilir. Bundan dolayı iki bin altı yüz civarındaki destek noktasından alımlar yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Ayrıca iki gün önce bizler özel trade grubumuzda hem iki bin altı yüz dolardan Ethereum hem de doksan üç bin dolardan Bitcoin longlamıştık. Bu şekilde aktif trade eden kişiler için özel Telegram grubumuz sadece bugün itibariyle ücretsiz alıma açıktır. Başvuru formu için aşağıda bıraktığım açık Telegram grubuna bakabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.